Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir elektrikli soba tamiri yapacağız. Elektrikli sobamız şöyle 3 gözlü. Bir çalıştırdığımızda şöyle düğmesine bastığımızda biri, ikinci düğmeye bastığımızda üçü birden veya iki düğmeden diğerine bastığımızda iki göz. Yani ya bir gözü yakıyoruz, ya iki gözü birden yakıyoruz, ya da üç gözü birden yakıyoruz. Böyle bir elektrikli soba arkadaşlar. Elektrikli sobamız çalışırken birden böyle puf diye bir ses geldi ve baktığımızda da <clears throat> hafiften duman çıkarıyordu. Ama ilginçtir. Dumanı biz şuradan gördüğümüz halde problemi diğer tarafta gördük arkadaşlar. Demek ki buranın dumanı oraya kadar yürüdü. Ne problem gördüğümüz önemli arkadaşlar. Böyle yüksek akımda kullanılan cihazlarda <clears throat> bağlantının gevşek olmaması çok önemli arkadaşlar. <clears throat> Bakın. Şuradaki şeyi görüyorsunuz. Kablonun içerisinde birçok tel kopmuş. Artık 3-5 tane tel tutuyor sanırım. Bu da böyle güçlü akım çekişi olan cihazlarda gördüğünüz gibi muhtemelen temasta da sorun var. Ya da nasıl oluyor arkadaşlar? Böyle vidalı bağlantılar <clears throat> zamanla gevşiyor herhalde. Ben öyle yorumluyorum. Yani birçok yerde bağlantıyı bu şekilde vidalı yapılması öneriliyor.
Fakat vidalı bağlantılar da vidaların gevşemesi veya vidanın sıktığı kablonun gevşemesi sonucu <clears throat> işte şurada gördüğünüz gibi herhalde <clears throat> çalıştırmaya devam etseydik şu plastik eriyecek. Eridiği yerden şu kapağı da eritip damlayıp belki de hani yanında başında kimse olmadığı bir durumda yangın çıkarma durumu bile olabilir yani. Bir <clears throat> evin içinde kullandığınızı düşünün arkadaşlar. Gece fişi takıyoruz mesela sabaha kadar ısıtsın diye bir evin içerisinde zemini ahşap olan veya halı gibi yanıcı cisimlerin olduğu bir yerde bu şey çalışmaya devam etse şunun eriyip altındaki plastiği de tutuşturup oradan da <clears throat> bulunduğu ortamda bir yangın çıkarabilirdi arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl tamir edeceğiz? Tabii ki bu parçayı daha kullanmayacağız. Parçayı kesiyoruz. Şu kablomuz resmen oldukça sert bir kablo. İlginç. Falçatımı bulamadım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Oldukça sert bir kablo. Ben bunun soyumunu yapıp sizinle tekrar paylaşayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kabloyu soyduk. Aradan şu yanan parçayı çıkardık arkadaşlar. Ve kablolarımızı direkt bağladık. Bir de bir lehim atmak istiyorum arkadaşlar. Atabilirsek. Evet. Yani öyle daha iyi bir iletim yapsın. Evet. Oldu. Şuraya da biraz yeterli. Şöyle bantlayalım. Kaç kat bantladık. Yeterli. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durduk yere de cihazlarımız yıpranmadan bulunduğu ortamda bağlantı yerleri oksitlenerek iletimi zayıflayarak veya zaman içerisinde sarsıntılarla teller teker teker koparak böyle çok yetersiz kalacak bir seviyeye geldiğinde veya bağlantılarda bir gevşeme olduğunda bu şekil sobalarda da arızalar çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir elektrikli soba arızasını beraberce çözdük. Şu bağlantıları bakıyorum, herhangi bir gevşeklik var mı? Şuraları karga burunla sıkıştırdım. İçinde de oynayan şeyler vardı. Şöyle yapayım, düşsün. Aman. Sobayı temizleyelim derken telefonu düşüreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sobamız da oldukça kirlenmiş. Bunu da temizlememiz lazım artık. Açmışken sobamızın temizliğini de yapalım. Öyle kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Elektrikli sobamızın arızasını onardık. Arızası bağlantı yerindeki gevşeme kaynaklı ark yapması dolayısıyla klemensin ısınması, erimesi neticesinde olan bir durum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.